Diyarbakır,
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da eşlik etti. Programda konuşmasını yapmak üzere ilk olarak Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer kürsüye geldi.
Güzel Mersin'imin yüreği sevgi dolu insanları. Bugün iki değerli konuğumuz var. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Başkan Seçer'in ardından Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Mansur Yavaş kürsüye geldi.
iki bin on dokuz yılında Ankara'da seçime girerken öyle çok iftiralar arttılar ki yapamazlar, yardımları keserler, işçileri çıkaracaklar, üç koyunu güdemezler derken bugün on bir tane Millet İttifakı Belediyesi'nin hiçbirisinde bu söyledikleri olmadı. Kimsenin hayat tarzına karışılmadı. Ancak her zaman olduğu gibi siyaseti sürekli olarak çirkinleştirdiler.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'a seslendi. Oğlunuzun olduğu iddia edilen Hollanda'daki serveti getirin Türkiye'ye dedi.
Bütün tuşları aynı anda basıyorlar. Bir yandan İmralı'ya heyet gönderip karşı tarafı teröristlikle suçluyorlar. Yani tuşları hep aynı anda basıyorlar ama aynı görüşleri savunan Hüdapar'ı el üstünde tutuyorlar. Söylüyorlar ki dün akşam yine bir eski başbakan o bizim ittifakımızda değil falan söyledi ve kendisini de milli, bizi de gayrimilli olarak ilan etti. Ben diyorum ki millilik de böyle lafla olmuyor. Oğlunuzun olduğu iddia edilen Hollanda'daki serveti bir an getirin Türkiye'ye. Bakın Merkez Bankası'nın dövize ihtiyacı var. Kim milli, kim gayrimilli mutlaka oradan belli olur.
İktidarın kutuplaştırıcı söylemlerine tepki gösteren Yavaş, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun L G B T üzerinden muhalefeti hedef almasına sert çıktı.
Sayın İçişleri Bakanı sürekli olarak bunlar gelirse erkek de erkek, insanla hayvan evlenecek falan sürekli fantezilerini anlatıyor. Maşallah çok zengin fantezileri var.
Onun için de bunlar gelmesin diyor. Bakın, Türkiye'de iki bin ikiden sonra bir sürü L G B T derneği kurulmuş bu hükümet zamanında. on dört tane kurulmuş. Bunlardan yedisi Süleyman Soylu döneminde. L G B T oteli açılmış. En göze çarpan da şu, o ondan önce Müslüman Eşcinseller Derneği'ne de izin, Derneği'ne de izin vermişler. Durum budur. Kimsenin cinsel hayatına devlet karışmaz. Ama bunu şu amaçla söylüyorlar. Şu amaçla söylüyorlar. Bizlere hakaret etmek için söylüyorlar. Bugüne kadar ne silahlı kuvvetler bu kadar siyasete alet edildi, ne camiler, ne okullar. En son ben dedim ki, bakın şimdi böyle gemileri, SİHA'ları hep gösteriyorlar, yayınlıyorlar ya. on beşinden sonra bunlar yerine gidecek, görev alanına dönecek. Siz açlıkla, borçla, gerçekle karşı karşıya kalacaksınız.